Anksiyeteyi şuna benzetiyorum. Diyelim ki evinize önemli bir misafir bekliyorsunuz ve onun heyecanıyla bir hazırlık içindesiniz ya da bekleme halindesiniz. Bir düşünün. Ve o esnada kapı sanki sürekli çalıyormuş gibi, kapı zili sürekli çalıyormuş gibi hissediyorsunuz. Çaldı mı? Şu anda çaldı mı? Yok, yok, çalmamış. Dolanıyorsunuz evde, tekrar bir şeylerle meşgulsünüz. Çaldı mı acaba şeklinde irkiliyorsunuz. Böyle bir an yaşadınız mı hiç? Bir düşünün geçmişinizden ya da bu aralar. Anksiyete de tam olarak böyle bir şey. Sanki her an bir tehlike varmış gibi yüreğinizin pırpır etmesi, her an bir tehlike varmış gibi bedeninizin, merkezi sinir sisteminizin kendisini hazırlaması gibi bir irkilme hali gibi düşünebilirsiniz ve bunun kat ve kat şiddetlisi aslında. İşte anksiyete sizi bir şeye karşı hazırlıyor, tıpkı bir misafir gibi, fakat ortada bu sefer misafir yok. Karşılayacağınız biri yok. Bu sefer o kadar hazırlıyor ki sizi bir tehlikeye karşı, sistem sürekli alarm haline çalışmaya başlıyor. Sanki sürekli biri gelecekmiş gibi, sanki sürekli bir tehlike varmış gibi kalp atışlarınız, belki kas, iskelet sisteminiz, göz bebekleriniz, kulak zarınıza kadar tüm ayrıntılarına kadar bedeninizin bir tehlikeye hazırlanma hali gibi.